Güler aktaracak.
Fatih, senin de altını çizdiğin gibi 9 Ekim'den bu yana sahte içkiden kaynaklanan can kayıpları artıyor İzmir'de. Dün ilk kötü haber Bergama'dan geldi. Dünkü İzmir'deki düne kadarki sayı 10'du. Bergama'da bir vatandaşımız daha hayatını kaybetti. Bugün de Ödemiş'te 4 kişinin, İzmir'in Ödemiş ilçesinde 4 kişinin daha hayatını kaybetmesiyle birlikte can kayıpları sayısı 15'e yükselmiş oldu İzmir'de. Kırıkkale'de de 7 kişi hayatını kaybetmişti sahte içkiden ötürü. Şu ana kadar toplam can kaybı yurt genelinde 22'ye ulaşmış oldu. Tabii polis özellikle metil alkol üretilen merkezlere yönelik operasyonlarını sürdürüyor. Dün uzmanlarla konuşmuştuk. Metil alkolden üretilen sahte içkinin nedenli tehlikeli olduğu konusunda düşüncelerini paylaşmışlardı bizlere. Bu alkolün, metil alkolden üretilen sahte içkinin 30 mililitresi bile 10 saat içerisinde tamamen komaya sokuyor insanı ve 12 saat içerisinde de ölümlere yol açıyor. Ciddi anlamda tabii bir kentte endişe hakim bu noktada. Polis de özellikle bunları metil alkolün açık olarak satıldığı aktarları, depoları yakın takibe almış durumda. Denetimler aralıksız sürüyor. Cuma günü İzmir'de 18 kişi hastaneye başvurmuştu. Bunların hala 11'i yoğun bakımda tedavisi sürüyor. Tabii baskınlar da devam ediyor. İzmir'de, Kırıkkale'de ve Adana'da şu ana kadar 10.500 litre sahte içkiye el konulmuş durumda. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz Fatih. Söz yeniden sende.
Değerli izleyenler.